Project Shadow is far beyond anything we've ever encountered.
Evet, videonun başında da gördüğünüz gibi bugün değineceğim konu Sonic serisinin sinematik evreniyle ilgili bir teori hakkında olacak. Ve konumuzsa şu, Shadow Sonic'in babası olabilir mi? Fragman yayınlandıktan sonra Netflix'te serinin iki filmi de varken bir izleyip gözden kaçırdığım detaylar var mı diye bakmıştım. Ve sonra şunu fark ettim, Sonic bir çocuktu. Kendi türünün tek ve belki de son üyesiydi. Ancak Shadow'a baktığımızda Shadow hiçbir zaman çocuk olmadı. Onu en üstün varlık olarak yarattılar ve illaki Shadow'un D N A'sını almış olmaları gerekiyor, öyle değil mi? Fragmanda gösterilen Ark istasyonu Shadow üzerinde deneyler yaptıkları ve onun sayesinde ölümsüzlüğü keşfetmeye çalıştıkları bir tesisti. Shadow asla bir çocuk olmadı ancak yaklaşık olarak elli yıl önce falan yaratılmış olması gerekiyor. Shadow yakalanmış olsa da çok büyük ihtimalle Eggman'in dedesi olan Gerald kaçmayı başardı ve Shadow'u kaybetmiş olsa da ondan aldığı bir parça yani D N A örneği sayesinde Sonic'i yaratmış olabilirdi. Fark ettiyseniz Sonic ve Shadow arasındaki benzerlik fragmanlarda bile ortaya çıktı. Knuckles Shadow'u gördüğü anda onun bir kirpi olduğunu söylüyor ve Sonic'ten çok daha güçlü olduğunu belirtiyor. Sonic evreninde Tails bir tilki, Knuckles bir karınca yiyen ve Sonic de kirpidir. Ancak yaşadıkları dünyada bu şekilde evrimleştikleri düşünüldüğü için onları uzaylı kabul ediyorlardı. Şimdi benim ilk düşünceme göre Shadow ve Sonic arasında Soldier Boy ve Homelander'da olduğu gibi bir bağlantı olabilir. Sonic yaş olarak Shadow'dan çok daha küçük bir karakter. Ayrıca bir bebek olarak doğduğunu ve onu koruması için Long Love'a verdiklerini çok iyi biliyoruz. Shadow sahip olduğu güçleri hiçbir zaman özgür bir şekilde kullanamadığı için bileklerine sınırlayıcı halkalar takılmıştı. Çünkü Shadow'un koşabileceği ya da özgürce dolaşabileceği bir dünya olmadı. Hayatının tamamını bu istasyonda geçirdi. Ancak Sonic'e baktığımızda çocukluğundan beri özgürce koşabiliyordu ve güçlerini çok doğru kullanıyordu. Bu yüzden Shadow limitsiz formuna geçtiğinde bazen Black Adam'da olduğu gibi kendini kaybediyor ve büyük patlamalar oluşturabiliyordu. Yani film evrenine baktığımızda evrimsel anlamda Sonic karakteri Shadow'dan çok daha gelişmiş olabilir. Elbette Shadow ilk orijinal kirpi ise ve Sonic onun soyundan geliyorsa bu doğru olacaktır. Ve aslında beni bu düşünceye iten başka etkenler de var. Biliyorsunuz ki Knuckles'ın kabilesi Master Emerald isimli zümrütün koruyucusuydu. Aynı zamanda bu silahı yaratanların Knuckles'ın kabilesi olduğu açıklanmıştı. Ama bence Kaos zümrütleri zaten evrenin farklı noktalarında bulunuyordu. Knuckles'ın kabilesi ise tüm Kaos zümrütlerini toplayıp hepsini tek bir zümrüt olacak şekilde yeniden biçimlendirdi. İlk filmin başında Knuckles'ın kabilesi Echidna, Sonic daha küçükken onu fark ediyor ve peşine düşüyordu. Peki neden Sonic'i yakalamak istiyorlardı? Sizce Sonic'in başka biriyle bağlantılı olduğunu düşünmüş olabilirler mi? Şimdi orijinlerde Shadow'un yaratıldığı döneme bir bakmak istiyorum. Bundan yaklaşık elli yıl önce Gerald Robotnik, Black Doom isimli bir varlıkla anlaşma yaptı. Black Doom'un D N A'sını kullanıp Shadow projesini başlatması karşılığında Master Emerald'a elli yıl sonra dünyaya geldiğinde ona vereceğini söyledi. Bunun üzerine Black Doom, Shadow projesi için kendi D N A'sını verdi ve elli yıl sonra geri döneceğini söyledi. E tabi bu süre içerisinde Shadow'un yedi Kaos Zümrütü'nün peşine düşmesi ve bunu Echidna kabilesinden çalması sizce mantıklı mı? Bence mantıklı. Ama olay burada bitmeyecek tabii ki.
Shadow sahip olduğu güçler sayesinde Echidna kabilesinden bunu çalmayı başarıyor. Bu sırada hükümet Shadow programında genetiğini incelerken Black Doom'un D N A'sını görüp onu tehdit olarak algılıyor ve yakalamaya çalışıyorlar. Sonuç olarak Geralt kaçmayı başarırken Shadow yakalanmış oluyor. Bu süreçte Geralt Robotnik, Shadow programının başarısız olduğunu ancak nihai varlığı yaratma imkanının hala geçerli olduğunu düşünecek. Böylece belki bir taşıyıcı anneyle belki de bir laboratuvar ortamında bebek Sonic yaratılmış olacak ve Sonic'in gelişebilmesi için onu Mobius'a getirecekler. Mobius dediğimiz yerse ilk Sonic filminde Sonic'in koşturduğu dünyaydı. Burada baykuşlarla anlaşma yapan Geralt onlara hem Sonic hem de Master Emerald'ı verecek. Baykuşlar bunu kabul ettiklerinde bence gerçeği saklamak için başka bir hikaye uyduracaklar. Yani Sonic iki filminde gördüğümüz baykuşlar ve Echidna Savaşı aslında uydurma bir hikaye olacak ki böylece kimse gerçeği öğrenmesin. Çünkü böylesi bir durumda herkes Sonic'in peşine düşer ve onu mutlaka öldürürler. Sonic evrendeki en güçlü varlık olarak yaratıldı ve herkes bunun farkında. Echidna kabilesi onun hızını gördükten sonra peşine düştü. Tails'ın söylediğine göre Sonic galakside yaşayan en hızlı varlıktı. Ayrıca Sonic ve Kaos Zümrütleri arasında sağlam bir bağlantı var. İkinci filmin sonunda Kaos Zümrütleri Sonic'in hayatını kurtarmak için bir anda havalanıp ona gelmişlerdi. Bu da Kaos kontrol yeteneği sayesinde Sonic ve Shadow'un bağlantılı olduğunu doğrulamış oluyor. Zaten Black Doom dediğimiz varlığın amacı Shadow yaratıldıktan elli yıl sonra onun sayesinde Kaos Zümrütlerini geri almaktı. Yani bu görevi baykuşların değil de Shadow'un yapmış olması lazım. He, belki şöyle de olmuş olabilir. Baykuşlar Echidna kabilesinden zümrütü çalıyorlar. Sonra Shadow baykuşlardan bunu çalıyor ve Echidna kabilesi bunu gördükten sonra kirpilerin peşine düşmüş olabilir. Ancak burada önemli olan detay şu ki Black Doom dediğimiz varlık kaos kontrolü yeteneğine sahipti. Ve şu anda film evreninde kaos kontrol yeteneğine sahip olan iki karakter biliyoruz. Birisi Shadow ve diğeri de Sonic. İlla ki Shadow ve Sonic baba oğul olmak zorunda değiller ama ikisinin de Black Doom'un D N A'sı ile oluştuğunu düşünmek bana fazlasıyla mantıklı geliyor. Teknik olarak Shadow aslında Black Doom'un oğlu olarak geçiyordu. Yani bu durumda Shadow ve Sonic'in kardeş olma ihtimali de olabilir. Aradan geçen yılların ardından Geralt Robotnik, Shadow'u yaratırken yaptığı hataları ve kusur olarak gördüğü şeyleri belki de Sonic'te yapmamış olabilir. Yani bu durumda Sonic'in Shadow'dan çok daha başarılı bir proje olma ihtimali var. Tabi bu durumu ancak üçüncü film çıktığında kendisi anlatırsa öğrenebileceğiz ki büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü orijinalde Geralt'ın idam edilmiş ve öldürülmüş olması gerekirken hala hayatta. Yani Geralt bir anda Sonic'i gördükten sonra ne kadar da büyümüşsün diyebilir. Ayrıca Long Claw Sonic'ten sürekli sahip olduğu güçleri gizlemesi gerektiğini söylüyordu. Şimdi biraz mantıklı düşününce Shadow'un başına gelenler sahip olduğu güçler yüzünden yaşandı. İnsanlar Sonic'i fark ettiklerinde onu yakalamak için her şeyi yapmışlardı. Ve Paramount Plus'ta yayınlanan Knuckles dizisinde bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dünyaya bir uzaylının geldiği söylendi. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız, bin dokuz yüz yetmiş dört yılı ise tam olarak elli yıl öncesi oluyor ve herkes bunun Shadow'a yapılan bir gönderme olduğunun farkında. Yani hükümet hem Shadow'u tanıyor hem de Sonic ve onun güçlerine sahip olanları yakalamak istiyordu. Bence bu detaylar yeni film için önemli bir ayrıntı olabilir. Şu anda ben sizlere Shadow kesin olarak Sonic'in babası demiyorum ama gerçek nihai varlığın Sonic olması bana kaçınılmaz geliyor.
Genelde bu tür hikayelerde aynı yerden gelen ama iki farklı yola ayrılan şeyler vardır. Mesela Beyblade serisinde L-Drago ve Pegasus gibi. L-Drago manyak derecede güçlüyken burada Shadow'u temsil ediyor. Pegasus ise mavi renkli ve iyiliği yani Sonic'i temsil ediyor. Ayrıca film evreninde Knuckles'ın bir kabilesi ve ailesi varken Sonic'in ailesine ne olduğunu da bilmiyoruz. Knuckles doğarak hayata gelen bir çocuktu ve zamanla büyüdü. Tüm bunların yanında Knuckles'ın kabilesinin nasıl ve kim tarafından öldürüldüğü de açıklanmadı. Yani sizce Longclaw bu işi tek başına halletmiş olabilir mi? Sonic'in başı derde girdiği anda Geralt gelip hepsini öldürmüş olamaz mı? Hatta Knuckles'ın Robotnik'i keşfetmesi bile Sonic'in dikeninden yayılan kaos enerjisiyle mümkün olmuştu. Yani Knuckles zümrütlerle aynı frekansta bir enerji keşfetmişti. Bence tüm bunlar şimdiye kadar açıklanmayan önemli detaylardı. Eğer ki şimdiye kadar söylediğim şeylerin bir kısmı bile sizlere mantıklı geldiyse bu teoriyi geliştirip sizler de video çekebilir ya da yorumlarda kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sinematik evren ve orijinlerin farklı olması elbette çok normal bir durum. Sonuçta Geralt Robotnik'in kurgusal evren tarihinde hala hayatta olan ilk versiyonunu göreceğiz. Ve şunu da düşünmeden edemiyorum, dünyada Master Emerald'ı sakladıkları labirenti gerçekten de baykuşlar mı inşa etti? Yani bu labirentin mucidi bizim Keltoş'un dedesi olamaz mı? Belki de ikisinin aile bağlantıları geçmişe dayanıyordur. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.